Marifet Günlüğü'nden herkese merhabalar. Bugün yine iğneden tığa bir oya tasarladım. Ee, benim tasarımım yine ve çok güzel oldu. Size önce iğne olanı göstereyim. Şöyle bu iğne olan, bunun tığa çevrilmiş halini göstereceğim size. Şimdi şöyle bir yazmamda kullandım bu örneği. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Bence e, tığ olanı daha güzel durdu diyebilirim. Hemen başlayalım uzatmadan. Öncelikle şu çiçeklerden, motiflerden başlayacağız. Arkadaşlar bunun için e, küçük boy, en küçük boy halkaya ihtiyacımız var. Şöyle göstereyim. İpimi tığıma sabitledim. Hemen halkamı alıyorum. Halkama sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum burada. Bakın şu boy olacak örümceklerimiz. Hiç zincir çekmeden halkaya tekrar giriş yapıp orada sabitliyorum örümceğimi. Bir zincir çekiyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Şu boy olacak hepsi arkadaşlar. Tekrar halkaya giriş yapıp sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar örümcek. Böyle bu şekilde on iki tane yapacağız arkadaşlar. Örümcekleri sabitledikten sonra birer zincir çekmeyi unutmayın. Mutlaka çekin. Yoksa örümcekleriniz açılacaktır, gevşek olacaktır. O yüzden mutlaka zincir çekin. Şöyle şu boy küçük örümcekler çekiyoruz. Aynı halkanın içinde kapatıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde on iki tane yapalım. Arkadaşlar on ikinciyi de yaptık. Örümceklerimizi. Şimdi iki zincir çekiyoruz. bir, iki. Başladığımız noktaya batıp kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. İpimizi kesiyoruz ve yakıyoruz arkadaşlar. Hemen çakmağım yansın.
Şöyle. Şimdi şu yaptığımız örümcekleri baştan başlayıp şöyle alttan tığımızı sokup böyle bir dalını çekiyoruz yukarı doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle arkadaşlar bakın bir dalını tutuyoruz böyle ve yukarı doğru çekiyoruz. Diğerine geçiyoruz aynı şekilde. Şöyle. Şöyle oldu. Şimdi tekrar bu sefer düz yönünden tığımızı içine alıyoruz ve yukarı doğru böyle çekiştiriyoruz. Bakın dik dursun diye. Bir yandakini yapıyoruz. Hepsini bu şekilde düz yönünden düzeltelim. Çekiştirerek. Örümceklerinizin hepsinin aynı boyda olması çok önemli. Bakın. Evet arkadaşlar bakın hazır. Evet arkadaşlar motifimiz hazır. Şimdi yeşil kısmı yapacağız. Şu önce çimen, sonra da şu kısmı yapacağız. Çimenini üç zincir çekerek yandaki tığ battılara giriş yaparak sırasıyla o şekilde yapıyorum. Çok basit. Şöyle iki, üç, şöyle. Şimdi alt kısmını yapalım. sekiz zincir çekiyoruz. Oyamın ters yüzünü dönüyorum. Şöyle birinci değil ikinciye giriş yapıp orada sabitliyorum. beş zincir çekiyorum, dönüyorum. bir, iki, üç, dört defa tığıma doluyorum ipimi ve aynı yuvaya, yaptığım, oluşturduğum yuvaya giriş yapıp önce bir, sonra da ikişer ikişer alıyorum.
beş defa doluyorum. Tekrar yuvaya giriş yapıp önce bir, sonra ikişer ikişer alıyorum. Yaprağımızı oluşturuyoruz. altı defa doluyorum. dört, beş, altı. Tekrar giriyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer alıyorum. Şöyle üç, yedi defa doluyorum. Önce bir, sonra da ikişer ikişer alıyorum. Zincirlerinizi falan bu oyada biraz sıkı çekerseniz oyanız çok güzel gelir. Şöyle bir yaprağımız oluştu arkadaşlar. Şimdi motifimi aldım. Şöyle bu düz yüzü tığımı ilmeğimden çıkardım. Ters yüzünden yaptığım, en son yaptığım iki zincire giriş yapıp ilmeğimi aldım, içinden çektim ve sıkıladım. Şimdi motifim döndü. Bakın ters yüz, düz yüzüne döndü. Şimdi şurada en son yaptığım sık iğnelerden birine batıyorum. İlkine daha doğrusu batıyorum. Kapatıp dokuz zincir çekiyorum. İniyorum aşağıya ve aynı yuvada kapatıyorum. Bakın çiçeğim hazır. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum, parmağımla tutup tekrar yuvaya giriş yapıp bir, iki zincir daha çekip aynı şekilde bir tane daha ilmek uzatıyorum. Yuvaya tekrar giriş yapıp ipimi alıp iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve şunları artık bırakabilirim. Arkadaşlar şimdi şu yapraktan yapıyorum. Burada nasıl yaptıysam aynısını yine yapıyorum bu tarafa da. Önce dört doluyorum. Yaprağımı aynı şekilde oluşturuyorum.
Arkadaşlar yaprağımı oluşturdum. Şu motif eklemeyi bir daha göstermek istiyorum. Bakın bu ters yönü, ters yönünden o oluşturduğum iki zincire giriş yapıyorum. İlmeğimi içinden çıkarıyorum. Sabitliyorum. Bu sefer dönüyor. Şimdi en son yaptığım sık iğneye giriş yapıp tekrar sık iğnesiyle kapatıyorum. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz zincir çekiyorum. Aşağıya iniyorum. Yuvamızda kapatıyorum. Şöyle bakın, çiçeğim hazır. Şimdi tekrar üç zincir çekip çimenimi yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi şu tomurcukları yapacağız, sarı olanlar. Şöyle bakın, çiçeğimiz böyle hazır oldu. Şurada yaptığımız iki anten vardı. İlkini düz yüzünü bulup ilkine giriş yaptım. Sık iğne ile ipimi sabitledim. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi biraz uzatıyorum. Aynı yere giriş yapıp bir zincir çekip tekrar ilmeğimi, ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar aynı yere giriş yapıp tekrar bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Bu olayı dört defa tekrarlıyorum. Bakın şimdi sıkıca bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şurayı yakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aynı işlemi şu tarafa da yapıyoruz. Arkadaşlar tomurcuklarımız da hazır. Şimdi sarı ipimizi alıyoruz. Şöyle bir firketemiz var. Bununla fiyonk yapacağız. Üstüne alıyorum. Alttan dolayıp iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir defa doluyorum. on birinciyi içerisinden geçiriyorum. Böyle sıkılıyorum.
İpimi biraz uzatıp kesiyorum. İğnemi alıyorum. İpimi iğnemden geçirip şöyle bunu da biraz uca alıp alttan giriş yapıyorum. Daha önce de fiyonk yapmıştık. Alttan, içinden değil, alttan giriş yaptım. Şu ipimiz iğnenin üzerinde olacak şekilde kuyruğundaki ipi iki kere alttan doluyorum iğneme ve çekip düğüm yapıyorum. Bakın, bir daha yapıyorum. Aynı işlemi bir daha tekrarlıyorum. Alttan iğnemi alttan götürüp şu ip üstünde kalıyor. Kuyruğundaki ipi iki defa doluyorum ve sıkıyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi şöyle tutturup şu ipimi iki antenin, iki tomurcuğun arasından bakın geçiriyorum. Şu ikisinin arasından geçirdim arkaya doğru. Alttan şu yuvanın hemen altındaki üç zincirli tığ battıdan giriş yaptım. İpimi tuttum. Şimdi de düz yönden ikinci tığ battıya giriş yapıp şöyle iğnemi yuvadan çıkardım. Başını yuvanın içerisinden çıkardım. Şu ipi sıkılıyorum. Şöyle sıktım. İğnemin üzerine aldım. Kuyruktaki ipi tekrar iki defa doluyorum. Şöyle fiyonkumu ortalayıp sıkacağım. Evet arkadaşlar, bakın sıkıladım. Tamamdır. Şimdi aşağıdan yine bir herhangi bir tığ battıdan üç zincirli olanlardan giriş yaptım.
Arkasını çevirdim oyamın. Şuradan sıkıyorum ve bir düğüm atıyorum. Bir daha aynı işlemi yapıyorum. Sıkı olsun diye. Tamam. İpimi kesiyorum. Arkadaşlar şu ipi yakıyoruz. Benim çakmağım yanmıyor ama. Hı. Yaktım. Şimdi böyle elimle düzeltiyorum. Çengelimi düzeltip hafif böyle büküp kabarmasını sağlıyorum. Şimdi büküp çıkarıyorum. Bu kadar. Şu fazla ipi kesiyoruz arkadaşlar. İşte bu kadar. Çok güzel bir model. Kaçırmayın derim. Kesinlikle deneyin. İğneyi aratmıyor. Hatta e, görenler iğne sanıyor diyebilirim. Çok güzel oldu. Şöyle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Lütfen izledikten sonra beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Unutmayın, abone olun. <laughs> Bir de e, yan tarafta zil butonu var. Ona da basarsanız yaptığım modeller ilk size gelecektir. İlk sizin haberiniz olacaktır bunlardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.